Tabii biz bunu diğer taraftan özel sektörün işini elinden almak gibi bir kaygımız yoktur. Biz bu konutları üretirken belirli bir amaç için üretiyoruz. Kentsel dönüşüm alanları içerisindeki yerlerde arazisi bulunan veya konutu bulunan, kamulaştırmaya gitmiş olan şahısların öncelik alması.
Yani bir anlamda takas anlamında.
Tabii bir yandan vatandaşın evini yıkıyorsunuz ama diğer taraftan gidip barınabilecek imkan sunma zorunluluğunuz var. Bizim buradaki yapmak istediğimiz kentsel dönüşüme arazisi veya evi giden şahısların öncelikli olarak yararlanmasını sağlayacak bir uygulamayla biz bu işi yapıyoruz. Tabii orada söylemeyi atladık. Özellikle Seyrantepe'deki yapılacak olan 1673 konutla ilgili de daha önce de tabii vatandaşlarımız şimdi diyecek ki başkan bunu 2 ay önce de söyledin hala ne safhada diye. Tabii bürokratik engellerden kaynaklanan sıkıntılar oluyor. TOKİ'de birebir takip ediyoruz. Şu anda ihale departmanında geçen baktım internet sitesinden ihalede ilana çıkmış durumda. İnşallah ihalesi gerçekleşir gerçekleşmez onların da yer teslimi yapılacak. Tabii onu yaparken de yine vatandaşımızın sıkıntı çekmemesi adına o bölgedeki sosyal donatı ihtiyaçlarını giderebilmek adına da altyapı çalışması yapıyoruz. Seyrantepe'nin TOKİ tarafından yapılacak konutlarının olduğu yerde biz şu anda alışveriş noktasını oluşturduk. Sosyal ünitelerini oluşturduk. 2 tane lise yapılıyor. Bir tanesini Şehitkamil Belediyesi yapıyor. Bir tanesini hayır sahibi vatandaşımız yapıyor. Bu imkanları da vatandaşımıza sunarak konutlar bittiğinde herhangi bir eksiği olmadan rahatlıkla yaşayabilecekleri bir mekan olsun. Şu anda VTR'de gözüken alan da Seyrantepe'deki yapmış olduğumuz okulun inşaatı. İnşallah bunu da sezonuna yetiştirdiğimizde rahatlıkla oradaki öğrencisi olan vatandaşlarımız servis ücreti vermeden rahatlıkla öğrencilerini gönderebilecek bir imkana kavuşmuş olacak. Bunu çok yönlü düşünmek zorundayız. Çünkü idareler vatandaşın önünde olup da onun ihtiyaçlarını görmeden hareket ederlerse bunun sıkıntısını vatandaşımız çekiyor. Biz de bunların altlarını hazırlamak adına yine VTR'de görüldüğü gibi ilk daha önceki dönemdeki yapılan yerlerde askeri lojmanların olduğu bölgede insanların bir fırına bakkala gitme imkanı yoktu. Burada dört dörtlük normal pide fırınını, alışveriş merkezini, bu bölgede özellikle vatandaşlarımızın fatura ödemeleri için bir alana ihtiyaç vardı. PTT şubesi olabilecek şekilde bir ünite ayarladık. PTT ile de onu görüştük. Orayı satmayacağız. Vatandaşlarımızın rahatlıkla kargo gönderilerini yapabilmek adına, elektrik su faturalarını ödeyebilmek adına, herhangi bir yere para transfer edecekse, asker varsa askerine para gönderecekse hiç şehir merkezine inmeden, masraf etmeden, zaman kaybı olmadan her türlü ihtiyacını karşılayabilecek şekilde uygulama gerçekleştiriyoruz. Burada diyeceksiniz ki siz müteahhit misiniz? Burada gelip bakkal yapıyorsunuz, fırın yapıyorsunuz.
Vatandaşın ihtiyacının olduğu yerde biz olmak zorundayız. Vatandaş ne tür bir taleple geliyorsa bu talebi yerine getirmek adına biz her türlü gayreti gösteriyoruz. Her zaman söylediğimizi yine söylüyoruz. Kaynak bu milletinse bu kaynaklar bu milletin ihtiyaçları için karşılanacak.